Başta internet rezervasyon motorunuz olmak üzere rezervasyon yapacak misafirleriniz için tesis politikalarınızı belirlemeniz gerekir. Bunun için Ayarlar menüsünden tesis politikalarına tıklanır. Tesis politikaları diğer politikalar ve iptal ödeme politikaları olarak ikiye ayrılır. Diğer politikalar, eski iptal politikaları, çocuk politikası, evcil hayvan politikası, giriş çıkış saati gibi bilgileri içerir. 2021 yılı itibariyle eski iptal politikaları diğer politikalar menüsünden tamamen kaldırılacak olup yalnızca yeni oluşturacağınız iptal ve ödeme politikaları sistemde yer alacaktır. Politikaları ödeme yöntemine göre başlıca iki gruba ayırmak mümkün. Kredi kartı ile ödeme alan tesisler, banka transferi ile ödeme alan tesisler. Eğer kredi kartı ile ödeme alan bir tesisseniz, dağıtım, internet rezervasyon motoru, ödeme yönteminde bulunan, güvenlik için kredi kartını kabul et seçeneğinin seçilmiş olması gerekmektedir. İlk olarak kredi kartı ile ödeme alan bir tesisin politikasını oluşturalım. Politika yaratmak için politika oluştura tıklıyorum. Ardından politikama bir isim veriyorum. Ardından politikamın türünü seçiyorum. İade edilemez bir iptal politikası oluşturmak istiyorum. İade edilemez iptal politikasını seçtiğimde bağlı konu, rezervasyon tarihi, gün, aynı gün, iptal ve no-show ücreti olarak ise %100'ü seçiyorum. Ardından kullanmak istediğim her dil için iptal politikasının açıklamasını giriyorum. Bu açıklama internet rezervasyon motorunda misafirlerinizin odayı satın alırken göreceği açıklama anlamına geliyor. Ardından bu iadesiz iptal politikasının ödeme politikasına bakıyorum. Ödeme politikası olarak misafir rezervasyon yaptığı anda ödemeyi tamamlamalıdır. Bununla birlikte aynı şekilde ödeme politikasının da açıklamasını kullanmak istediğim her dilde giriyorum. Kaydete tıkladığım anda iptal politikasını oluşturmuş oluyoruz. Tekrar üzerine tıkladığımda aksiyon tuşundaki kalem ile birlikte politikayı düzenleme fırsatı buluruz. Hali hazırda var olduğumuz politikanın özet alanını incelersek, misafirin ücretsiz iptal süreci rezervasyondan 0 gün sonra yani aynı gün, misafirin ödemesi gereken miktar %100, giriş tarihine kadar şeklinde özet penceresinde de görmek mümkün.
Sonrasında bu oluşturduğum iade edilemez iptal politikasını bir fiyat planına atamam gerekir. Fiyatlar, fiyat planları sekmesine gidiyorum ve internet rezervasyon motoru iadesiz fiyat planımın üzerine tıklıyorum. Ardından fiyat planına politikayı atamak için araçlar, ayarları düzenle, politika alanına oluşturmuş olduğum yeni politikayı kredi kartı iade edilmezi seçiyorum. Ardından kaydete basıyorum. Artık internet rezervasyon motorumuzda görebileceğimiz politika kredi kartı iade edilemez. Bununla birlikte oluşturulan politikaları aynı zamanda kanalların fiyat planlarına da atamanız gerekir. İade edilemez iptal politikası, kanallara giden iade edilemez fiyat planımla aynı politika olduğu için ayarları düzenle, politika, kredi kartı iade edilemez seçip kaydediyorum. Hem internet rezervasyon motoru hem de kanallarımız için politika oluşturulmuş oluyor. Kredi kartı ile ödeme alan tesisler iade edilemez dışında herhangi bir politika oluşturmak istediklerinde politika türü olarak ön ödemeli veya iade edilebilir iptal politikasını seçmelidir. Politikama bir isim veriyorum. Ardından politika açıklamasını giriyorum. Rezervasyonun girişine 7 gün kala ücretsiz olarak iptal edilir ve tahsil edilen ön ödeme iade edilir. Bu sebeple bağlı konumu giriş tarihi olarak ve günü 7 olarak belirliyorum. İptal ücretim ise %50. Bununla birlikte no-show ücretimi de %50 olarak seçiyorum. Ardından iade edilebilir iptal politikasına bağlı ödeme politikası ayarlarını yapıyorum. Misafirden rezervasyon ücretinin %50'sini rezervasyon yapıldığı anda tahsil etmek istiyorum. Kalan ödemem ise giriş esnasında alınacak. Bu sebeple evet, misafirler ön ödeme yapmalı, rezervasyon anında %50 olarak seçiyorum. Ardından internet rezervasyon motorunda kredi kartı kabul et seçeneğini aktifleştiriyorum ve kaydediyorum. Şimdi ikinci politikamızı da inceleyelim. Düzenlemek için kalem simgesine tıkladım. Özet penceresinde ücretsiz iptal sürecimiz girişten 7 gün öncesine kadar, rezervasyon tarihinden itibaren misafirin ödemesi gereken miktar ise %50. Ardından oluşturduğum iade edilebilir politikayı fiyat planlarından iade edilebilire atıyorum. Araçlar, ayarları düzenle, politika, iade edilebilir.
Kaydediyorum. Oluşturduğum iptal politikalarını internet rezervasyon motorunda birkaç farklı yerde görmek mümkün. İlk olarak fiyatları göster dedikten sonra fiyat planına bağlı olarak iptal ve ödeme detaylarına tıklayarak görüntüleyebiliriz. Bununla birlikte rezervasyon yapmak istediğimizde hizmet ekledikten sonra kişisel bilgilerin ve ödeme bilgilerinin eklendiği ekranda seçmiş olduğumuz ödeme yöntemine göre ve bu tesiste kredi kartı ile ödeme yapılırken ödeme politikası bölümünde yazılı şekilde belirtilir. Tesis politikalarınızı yarattıktan sonra yönetici panelinin en altında politikası bilinmeyen rezervasyonlar adında bir alanla karşılaşabilirsiniz. Bu henüz politikalar yaratılmadan önce sisteme düşen rezervasyonlarınızın politikası eskiye göre bilinmediğinden kaynaklıdır. Yalnızca bir kez bilinmeyen tesis politikasına tıklayıp doğru politikayı seçmeniz gerekir. Ardından bu liste kaybolacak ve tekrar gelmeyecektir.